Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Amasya'nın Yeşilırmak kıyısında yalıboyu evlerinin suya gülümsediği bir masal yaşanırmış. Bu güzel şehirde Harşena Kalesi'nin gölgesinde yaşayan Elif adında meraklı, iyi yürekli bir kız varmış. Elif'in en sevdiği şey akşamüstleri annesiyle birlikte semaveri yakıp elma kokuları eşliğinde Yeşilırmak'ı seyretmekmiş. Büyükleri der ki Amasya'nın elması sadece karın doyurmaz, kalbi de iyilikle doldururmuş. Bir gün Elif, ırmak kıyısında oynarken sudan gelen ince bir ses duymuş. Pıst! Elif! Şaşkınlıkla etrafına bakınmış ama kimseyi görememiş. Derken suyun içinden gümüş renkli tüyleri olan bir ak pelikan çıkmış. Pelikan konuşmuş. Amasya'nın dengesi bozuluyor. İyilik azalırsa elmalar solar, Yeşilırmak susar. Bu dengeyi koruyan altın elma kayboldu. Elif korkmamış çünkü masallarda korkanlar değil, cesur olanlar yol alırmış. Altın elmayı bulurum demiş. Pelikan onu önce Pontus Kral Kaya mezarlarına götürmüş. Kayaların arasından yaşlı bir ses yükselmiş. Bu ses bilge şehzadeler ruhuna aitmiş. Altın elma ancak iyilikle yol alanın elinde parlar. Ama dikkat et kızım, bencilliğiyle ün salmış kara gölgede elmayı istiyor. Elif yoluna devam etmiş. Burmali Minare Camii'nin önünde dua eden bir dervişe yardım etmiş. Amasya Müzesi önünde yolunu kaybeden bir gezgini yönlendirmiş. Yedi kuğular kuş cennetinde yavru bir kuğuyu yuvasına kavuşturmuş. Her iyilik yaptığında Elif'in kalbi biraz daha aydınlanmış. Sonunda Harşena Kalesi'nin en yüksek burcunda kara gölge karşısına çıkmış. Altın elma benim olmalı, güç benim hakkım diye bağırmış. Ama altın elma Elif'in elinde altın gibi değil, ışık gibi parlamış. Çünkü masallarda güç kötülükten değil, iyilikten doğarmış. Kara gölge karanlığına geri çekilmiş ve bir daha Amasya'ya dönememiş. Altın elma yerine konunca Yeşilırmak coşkuyla akmış. Elmalar daha da kızarmış. Yalıboyu evleri sevinçle suya yansımış. O gün Amasya'da keşkekler pişmiş, baklavalar açılmış, çocuklar şarkılar söylemiş. Bilge Mihri Hatun'un heykeli sanki fısıldamış. İyilik en güçlü mirastır. Elif mi? O da büyümüş ama kalbindeki masal hiç bitmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de Amasya'yı seven bütün çocuklara.